Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Sadakatsiz'dan yepyeni final kamera arkası son paylaşımları yayınlıyorum. Artık bildiğiniz üzere altmışıncı bölümüyle ekranlara veda edecek dizimiz ve oyuncular son sahne sonrası bir arada toplandılar ve final kutlaması yaptılar. İşte arkadaşlar, sizler için sevilen dizimizin yepyeni kamera arkası görüntülerini paylaşıyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.